Merhaba arkadaşlar, Burak Rocket League'den yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Özkan Bey ile birlikte Rocket League oynayacağız. Hoş geldiniz Özkan Beyciğim, nasılsınız efendim?
Hoş bulduk efendim. Çok iyiyim. Bugün Rocket League'de noobluk yapıp sizi daha da rütbe düşüreceğim için çok mutluyum.
İnşallah efendim.
Yıllardır bunu beklediğimi söylemiş miydim?
<laughs> Evet, bunu aslında herkes biliyor. Yalnız arkadaşlar aslında bu videoyu biraz çekmemizin amacı yeni bir güncelleme geldi ve Batmobile geldi oyuna. Fiyatı 8 lira mı?
4 lira.
6, 4 lira. 4 lira 1.99 dolar oluyor arkadaşlar. Ve Batmobile'de bu gördüğünüz araç. Aynı zamanda başka arabalar için de atıyorum benim her zaman kullandığım aracı göster. Ha, Dominus. Her zaman Dominus'u kullanırım. Dominus'ta da mesela Dominus diyorum ya. Dominus'ta da mesela
Evet.
<laughs> şey özelliği var. Batman, böyle Batman koyabiliyorsunuz. Onun dışında efendim Wonder Woman da vardı galiba. Evet, Wonder Woman var. Bir de Superman olması lazım zannediyorum. Aa, galiba yok mu? Allah Allah, o da var. Aa evet, bir tane de Superman var.
Ben dedim anne sipelerini yıkadı mı acaba ondan mı yok?
<laughs> Bu tarz bir eklenti gelmiş arkadaşlar.
Peki.
Onun dışında çok aman aman bir şey var mı? Yok yani hani. Değil mi Cüneyt? Aman Özkan Bey. Cüneyt Bey gelip duruyor aklıma ya.
Bana Cüneyt dedin. Kalbimi kırdın. Ama başka bir şey benim bildiğim kadarıyla da yok.
Peki neden dedim biliyor musunuz Özkan Bey?
Neden dediniz?
Cüneyt Bey açmadı ya. Merak ettim biraz. Üzüldüm. Acaba çocuk öldü mü kaldı mı ne yaptı diye.
Ya ölse de iyi, ölmese de iyi. Yani o yüzden çok şey yapmaya gerek yok.
O zaman başlayalım maçımıza.
Tabii ki. Tabii ki.
Haydi bakalım.
Tamam.
Ayrıca biz sadece Ranked oynarız arkadaşlar Rocket League'de. Sadece Ranked.
Bir gün normal girdiğim her maç için bize küfredeceksiniz. Bunu bildiğimiz için küfür.
Evet biz ama özellikle Özkan Bey'e Ranked'a girdiği için küfür ediyor. <laughs>
<laughs> O aramızdaki muhabbetler lütfen abi.
Peki onu karıştırmayalım efendim.
Yapmayayım tabii, onu bir karıştırmayalım.
Bu haritada bence oyundaki en güzel harita abi. Harbiden çok güzel bir harita.
Ben renk körü olduğumdan pek fark ayırt edemiyorum o yüzden.
Bu aracın ekstra özelliği ne var? Ekstra özelliği açıkçası çok bir şey yok. Çok hızlandığı zaman arka tarafı bu şekilde açıyor gördüğünüz gibi. Onun dışında aman aman bir olayı yok arkadaşlar.
Zaten oyundaki hiçbir derece daha güçlü yapmıyor sizi.
Ya daha güçlüden ziyade hani farklı bir animasyon bir şey olur mu?
Yani
Yok yani hani hiçbir şey yok.
şey gibi, LoL'deki skin veya işte CS'deki skin gibi, silah skin'i gibi.
Ama abi LoL'deki skinler çok değişik oluyor, güzel oluyor ya. Hani
Aslında bazılarının biraz avantajı var da.
ne gibi mesela?
Ya mesela Lux'ın bir tane şeyi var, kıyafeti var. Onu aldığınız zaman böyle hakikaten bir parlak oluyor.
Ha.
Attığı küller hani görmesi daha zor oluyor.
Ha öyle bir avantajı var diyorsun.
Gibi. Hayır!
Yalnız oyunun sesini çok fazla kısmışım. Baya baya bir kısmışım yalnız. Ambiyans volümü şöyle biraz arttıralım.
Gol.
Ha şu müziği zaten kapatıyorsun. Gol problem değil Özkan Bey, biliyorsunuz. <laughs> Daha başlamış değilim.
Zaten maçın başında konuştuk. İki tane karşı takıma attıralım. Yanlışlıkla attırmış gibi.
Tabi. Bunlar planlı hareketler arkadaşlar. Bizim yaptığımız hiçbir şey plansız değildir yani. Özkan Bey'le oturup çok değişik hareketler yaparız. Özellikle Özkan Bey yapar.
Tabii.
Ama bir sorun niye yapar?
Mesela ben arada topa çıkıyorum. Öyle vuramamış gibi yapıyorum. Rakibi karıştırmak için. Hani kafasını karıştırmak amacıyla.
Tabi.
Yoksa
Bakınız şimdi ne yapıyor? Bakınız gördüğünüz gibi bu hareketi özellikle açıklayan daha bilim adamları yok.
tabii ki.
Bilim adamları özellikle atomu parçalayan Cüneyt Bey bile bunu açıklayamadı.
Ya bizim yaptığımız hareketler açıklasın diye filozof getiriyoruz yayınlara.
<laughs> O bile çözemiyor.
O bile açıklayamıyor. Abi parasını filozof getiriyoruz, işe yaramıyor.
Aslında <laughs> bunları bize nasıl açıklatmıyor?
Ne yapalım bu çocuk?
Bunu da söylemiş oldum.
Burak Bey buradayken bak konuşalım. Ciddi ciddi. Tamam yayından önce söylemeyeceğiz dedik ama ya Cüneyt Bey niye gelmediğini söyleyelim.
Söyleyelim Özkan Bey. Söyleyin efendim, buyurun.
Ya geçen WWE'de de olan aynı mevzu. Adam haftanın 4 gününün 3'ünde basur geçiriyor.
Evet. Hemoroid büyük bir problem.
Tabii ona da yazık. Hani ona da yazık.
Tabi. Çağımızın modern problemlerinden biri midir sizce hemoroid efendim?
Ya kişiden kişiye değişir şimdi. Kimin senin memoridin başkadır, benimki başkadır.
Özkan Bey yine affetmiyorsunuz yalnız.
Ya bak affedersem sıkıntı olur. Hani farklı yeneriz insanları.
<laughs> Bakınız ben de sizin bu lafınız üzerine dedim ki ayıp olmasın.
Siz de affetmiyorsunuz. <laughs> Tabii ki. Çünkü karşımızdaki elemanlar da seçilmiş insanlar. Bak mesela golü bıraktım. Niye?
Onu bırak da harbiden şunu bir izleyelim. <laughs> Şunu gerçekten bir izleyelim. Evet bakıyoruz efendim.
Peki.
Pozisyona bakın. Ay top mu? <laughs> Kanka sebebi neydi ki ya?
Sebebi sebepsizlik. Her şeyde bir sebebe bağlama canım.
Tabi doğru diyorsun, haklısın. Ya şöyle vurursak güzel, aynen güzel vurduk. Ya şöyle. Bu arada ben arabaların bu şekilde daha hızlı gittiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum acaba öyle. Lan beni blokluyor.
Yuppi! Tamam yeter.
Kanka beni blokladın, topu tut.
Ya ama konuştuk bunları yayından önce. Ben seni blokladım normalde.
Bak bak gidemiyorum, bak geçemiyorum.
Ben seni blokladım yayından önce. Bak lütfen.
Hadi bakalım. Bunları biz yeneriz de biraz kasalım, biraz oynayalım düzgünce.
Başlayalım mı diyorsunuz?
Tabi başlayalım Özkan Bey.
Peki.
Daha doğrusu ben başlayayım da. <laughs> Güzel. Şimdi oradan vur abi. Aa mis gibi. Çok iyi.
Başlayacağız dedik. Tabii ki mis gibi olacak.
Ve 4-1. <laughs> At bunu. Atmadan gelme. La gol, aferin. Şehit oldu ama olsun.
Ya ben bak yeri gelir şehit olurum bizim oyunumuz için. Yeri gelir gol atamamış gibi yaparım.
Vay. Vay be, işte böyle bir insan. İşte böyle bir insan. Özkan Selçuk. O bir halk kahramanı. Bas kanka.
Yalan söylüyorum, sen de güzel yiyorsun ama hadi bakalım.
Kanka ben yemiyorum da oyundan soğuma diye bir şey demiyorum.
Ben de onu hissediyorum. Sen keşke yiyorum deseydin daha güzel olurdu.
İlk kanı sen döküyorsun, sonra bana keşke yiyeydim diyor.
Ya ben kanı döktüm diye. Senin de kan akıtman lazım. Kan davası mı bu?
Dikkat et aman.
Çok güzel bir kurtarış yaptım.
Kanka Rambo'nun gerçek adı neydi lan?
Sylvester Stallone.
Hayır hayır, yani filmdeki gerçek adı neydi Rambo'nun?
Beyin fırtınaları mavi ekran lazım. Dur.
Aradığınız isime şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Şimdi bir Adrian var ortada, onu biliyoruz.
Kanka o Rocky lan.
Oradan yola çıkarsak. Oradan yola çıkarsak.
<laughs> Oğlum senin sistem çok karıştı kanka ben.
Rambo'nun gerçek... Kanka
Cehennem melekleri. <laughs>
ya Charlie'nin melekleriyle Cehennem melekleri aynı filmde değil mi?
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Yaz bunu, yaz bunu, yaz bunu. Yaz bunu boş böyle.
Çok uzaklardayım. Çok uzaklardayım.
Yalnız. Aa, Batmobile! At bunu Esko! Ah, Allah'a şükür.
Ya ben de olmasam oynayamam. Neyse.
Yalnız bak şuradaki kaçı bak nasıl uçtu bak. Ay!
Abi gol diye bıraktım ben onu. <laughs> Top nerede kaldı ya?
Yalnız kaçsaydı üzülürdük.
Üzülmezdik ya, avantaj.
Üzülürdük abi, bu gole üzülürdük.
Ben de sizin yüzünüzü paylaşırdım artık. Sonuçta arkadaşız, dostuz.
Vallahi doğru diyorsun. Hadi be, yetişemedim. Kanka dikkat et, kaleye vuracak. Son dikkat bükücü Özkan Selçuk.
Ya dikkat etmekle sıkıntı yok. Bak dikkat ediyor, işe yaramıyor.
Gerisi gelmiyor kanka.
<laughs> Tabii. Ben dikkat edebiliyorum sadece. Bak dikkat ettim. Bir baktım olur mu diye.
Şey, ulan buradan gol olur diyor. Aa oldu diyorsun.
Aynen aynen. Bir baktım top cidden geliyor mu kaleye diye. Baktım geliyor, tamam bıraktım orada. Zirvede bıraktım.
Tamam tamam, yeneceğiz, sıkıntı yok. Nema problema.
Nema bu arada Rusça bir kelime biliyorsunuz değil mi?
Peki problema ne demek?
O İspanyolca problem.
Nece? Emin misiniz?
Ben İspanyolca, Meksikaca öyle geliyor kulağa. Ama Meksikaca.
Meksikaca. Meksikaca'dan sonra çok da konuşmak istemedim. Öyle dertli. Ana! Nasıl yedik lan biz bunu?
Burak Bey.
Vallahi Özkan Bey yanlışlıkla oldu. Yanlışlıkla oldu.
Önemli, önemli.
Baksana göre göre yedik ya müdür.
Oh, çok güzel oldu. Ah, çok güzel oldu.
Aferin siz ya. Neyse bu maç gitsin ya artık, yapacak bir şey yok.
Avantaj vermekten bu duruma düşmeseydik keşke ama.
Aha. At bunu Özko.
Adam daha nitrom yok.
Da 25 saniye kaldı, hani bunu atsak.
Atarız atarız bir tane.
Dönüşte bir tane gol olur mu?
Atarız.
Çok.
Gönder. Ortala.
18 saniyede bir gol atılır mı?
Atılır atılır atılır.
Neden olmasın?
Atılır. Ben Matrix diye bir film izledim, orada neler neler yapıyorlar.
Tatam tatam tatam.
Burada yaparız.
Oo kanka Matrix diyorsun.
Tabii Yüzüklerin Efendisi diyorum.
Yorum yok.
Hadi lan Frodo, yürü lan. Yürü.
Yüzük için, şair için.
Şair mi? Şair burada. <laughs> Aha sıçtık.
Dönmese o golü yemeyeceğiz.
GG.
O golü yemeyeceğiz. O golü yemeyeceğiz de.
GG.
O golü hayır.
Vote for fate ver, çabuk ver, çabuk ver. Çabuk ver. Lan versene şu forfeit.
Vermesem olmuyor mu? Ver.
Versen olmuyor. Bu maçı yenildik ama arkadaş. Aa, Division düştüm yine. Hay anasını arkadaş. Bir Özkan klasiği.
Ya her şey zaten benim suçum, tamam.
<laughs> Tamam tamam, yeneceğiz. Bu maçı yeneceğiz, tamam, üzülme. Üzülme üzülürüm, kıyamam sana. Aslında bu maçı zaten yapmamızın amacı arkadaşlar Batmobile'i tanıtmaktı. Şimdi gerçek oyunumuzu oynayacağız. Demin Batmobile'i tanıttık. Değil mi Özkan Bey?
Tabii videodan önce şey ya, tabii. Evet.
Tabii. Evet. Evet. Hadi bakalım.
Burak Bey,
Yes my friend.
The Division hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Division başladık. Bu arada Division seri olarak gelmeyecek arkadaşlar. Yani keyfi bir şekilde oynadığımız bir oyun. Olursa belki canlı yayınlar olacak. Ama onun dışında hani seri olarak gelecek değil, haberiniz olsun. Yani sonradan üzülmeyin diye söylüyorum. Hani neden gelmedi ya falan olmasın. Oyun olarak güzel bir yapısı var oyunun. Fakat görev yapısı, yani 5 tane falan görev yaptım daha oyunda. Bütün görevler aynı bir şekilde ilerliyor. Eğer
Kendi tekrar ettiği söyleniyor biraz ama.
oyun eğer böyle giderse çok fazla oynatır mı bilemem. Uf, ne tuttum lan.
Ya biraz klasik Ubisoft oyunu. Tutun!
Ah, ona yetişemedim abi. Hepsine yetiştim ama ve lakin buna yetişemedim. Şunu zaten tutuşum çok zordu da.
Na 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 na.
Undertaker gibi adamsın kanka. Haydi yenelim yani.
Undertaker'ı da severim ya. Bu arada sunuculuk yaptığımız WWE'lerde çok severiz kendisini.
Evet. Tabi kendisiyle uzun muhabbetiniz olduğu söyleniyor.
Uzun, saçı uzun ondan o. Oradan geliyor.
Ya bu iğrençti, gözünü sevdiğim, bu neydi ya?
Ya o kadar golü sen yesen diyeceğim ki tamam ben de.
<laughs> Lan oğlum! Lan oğlum! Ha.
Sen şey yapma ya. Ben orada topu vuracakmış gibi yaptım, vurmadım. Mesela
Bakınız, bu da bana aslında bir pas.
ama tabii.
Tabi.
Tabii ki.
Aslında orada bana bir pas. Herkes biliyor bunu Özkan Bey. Önünde silah falan da var lan bunun. Ama tabi kullanılmıyor herhangi bir şekilde.
Aynen.
Vay. Şöyle ayrıntılı görelim. Evet.
Çok güzel bir araba olmuş ya. Ben beğendim yani. Bir de DLC fiyatları da uygun.
Güzel ama hani daha şey olabilirmiş. Biraz daha efektif olabilirmiş belki yani. Çok bir olayı yok çünkü.
Yani.
Motor sesi falan filan da öyle çok aman aman bir sesi yok.
Atın ona. Ve bakıyoruz tabii ki.
Bence bu oyundaki en iyi araba o demin dediğim Dominus muydu neydi? O süper ya. Ben en çok onu seviyorum.
Biraz alışkanlık galiba onlar ya.
Ne olabilir tabii. Ah.
Bu arada biz o kadar Cüneyt'ten bahsettik. Bir geçmiş olsun demedik çocuğa ya, ayıp oldu.
Evet, basuru yüzünden kendisini en yakın zamanda vazelin kullanmasını <laughs> ve doktora görünmesini tavsiye ediyoruz ve geçmiş olsun diyoruz.
Nerede kullan, nasıl kullansın? Şimdi onu da açıklayın. Çocuk gitti, ağzına vazelin yedi.
Of, gördün mü?
Gördüm efendim, çok güzeldi. Paslayın onu bana. Paslayın onu bana diyeceğim.
Paslayamam, ben atacağım. Ve barış.
Ya. Tamam neyse.
Batman yalnız çalışır. I am Batman. I am Batman. Yes, I am Batman. Güzel.
Hadi bakalım. Benim arabam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani sizin arabanız ben bir dönem kullandım fakat çok hoşuma gittiğini söyleyemem. Yani biraz benim çok
Böyle bir tatlı yok mu?
yok, tatlılığı yok. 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 Tatlılığı yok. Yok, tatlılığı yok.
Aa.
Yok, tatlılığı yok.
Aa.
Yok, tatlılığı yok. Güzel.
Basayım ben onu.
Güzel, güzel. Ama adam araya girdi. Evet, kaldırırsan atarım.
Şey, kalede kaleci olmasa gol.
Ah, kaldıramadık. Ben de o top.
Peki.
Hayır, bende değil çünkü I am Batman.
Evet, hadi. Neyse ki ben buradayım.
Peki sen ne yaptın kanka pozisyon için?
Ben topu orada çıkartan kişiydim. Siz görmemiş olabilirsiniz belki ama neyse ki elimizde kayıt var. Oradan tekrar izleyeceğiz.
Eloniza ver toylar Eloniza. Oo, olur mu? Olur mu? Ulan çok zor bir vuruş yaptım ha.
Ya basketbolda alley-oop diye bir hareket vardı, ona benziyordu aslında.
Kanka acayip zor bir şeydi. O bir gol olsaydı var ya.
Ya bıraksan goldü zaten, neyse.
Yok lan, nereye goldü?
Neyse.
Ya arkadaş muhteşem bir oyuncuyum ya. Futbolcu muyum neyim ben ya? Araba bolcu. Ha, yürü abi, yürü yürü yürü.
Bolcu.
Kanka onu uzat ileri.
O yüzden yürümüyordum. Gol.
Yapma yapma Volkan. Bu dakikalarda olmaz. Lan. <laughs> Kanka biz mavi takıma gol atacağız.
Aa tamam çözdüm, hadi gidiyorum ben gol atmaya. Ben de yarım saattir... Bak niye söylemiyorsun Burak?
Ya üzgünüm my friend. Of işte bu. Al yürü kanka. Al yürü. Oradan güzel bir içeri ortalarsan yamulturum.
Adam kesti maalesef.
At bir ortalan. Hadi be.
Aa.
Ben de vuramadım ya. Abi bu arabaya alışamıyorum ya.
Hadi. Haydi çocuklar.
Aha. Aha.
Boş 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 gönder abi.
Yaz.
Şimdi.
Yaz onu. Arkadaşlar size Rocket League'de birkaç taktik söyleyebilirim. Mesela eğer oyunda roketiniz yoksa, yani bu yerlerden çık... Forfeit verdiler la. Da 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 forfeit.
Bir maç daha atıyor muyuz? Burada kesiyor muyuz?
Atalım atalım bir başta.
Peki.
Birazdan size göstererek anlatacağım efendim. Birkaç taktik. Aslında herkesin bildiği ama yeni başlayan arkadaşlarımızın çok bilmediği taktiklerden. Önemli 2 tane 3 tane taktik vereceğim. Evet, maçımızı bulsun.
Burak Bey böyle güzel roket oynamayı nerede öğrendiniz?
Efendim ben bunun ithalatını, ihracatını ve üretimini yapıyorum şahsen. Bu şekilde zaten içli dışlı ola ola öğrendik.
Ama ben bunu öğrenmek için bir Rusya'ya falan gitmişsiniz galiba. Bir kamp dönemi falan yaşamışsınız.
Vallahi rivayetler var. Yani bunlar rivayet.
Peki gerçek mi bunlar?
Yok değil yani, rivayet yani adı üstünde. Rivayet ediliyor bunlar ama gerçek değil.
Şehir efsaneleri.
Gerçek yansıtmıyor. Tabii ben hiçbir zaman Rusya'da eğitim görmedim. Başka şeyler gördüğüm oldu fakat eğitim görmedim. Su kabiliyet. Oo kanka atarsın bunu. Derken atanım. Aman Allah'ım!
Çok güzel gol.
İnanılmaz!
Çok güzel gol.
İnanılmaz!
İşte çocuklar beklediğimiz gol. Beklediğimiz hareketler.
İşte harika. İşte harika. Tam 82. dakikada gelen. Şimdi arkadaşlar öncelikle oyunda bilmemiz gereken belki de en önemli şey sağ tık. Sağ tık oyunda roketten daha işlevsel bir şeydir. Roket sadece sizi hızlandırıyor fakat sağ tık ile hem zıplıyorsunuz hem hızlanıyorsunuz. Roketiniz olmadığı zaman sağ tık yaparsanız şu şekilde bir kere atlarsınız. Fakat bunu iki kere yaptığınız zaman hızlıca ilerleyebiliyorsunuz. Yani şu olay roketsiz de sizi hızlandırır. Ayrıca vuruş yaparken de iki kere tıklamanızda fayda var. Tabi bu yani yerinden yerine göre değişiyor ama düz vururken öyle vurursanız daha iyi olur. Benden size tavsiye. Havadaki toplarda da zaten şu. Hani bunu iki kere basabilirsiniz istediğiniz gibi. Havada bazı pozisyonlara tek tıkla çıkıp, yani şu şekilde çıkıp biraz yükselip bir daha yaparsanız, ki ben iki kere bastım galiba. Evet, şu şekilde yaparsanız daha fazla yükselebilirsiniz böyle. Yani bunun çok şeyi var, triği var aslında.
Ama bunları evde denemeyin lütfen.
Tabi oyunda deneyin. Yani oyunda deneyin.
Evde zıplamayın öyle. Roket moket alıp.
<laughs> Yani ben videolarda çok ciddi bir şekilde oynamıyorum ama iyi oynarım roketi. Fena değilimdir yani. Şuradan mesela şöyle bir... Evet, vuramadık yine galiba. Aa, vurdum mu ben lan ona?
Vurdum.
Ah!
Ha, oyuncu kesti. Tutar mıyım?
O onu atamaz. Atamaz onu kanka.
Tutar mıyım?
Gidişinde hayır yok herifin.
Aşağıdan yukarıdan yolun sonu gözüküyor.
Yolun sonu gözüküyor.
Ortalarsınız gol atabiliriz.
Al bakalım Özkan Bey. Yapıştır. Böyle muhteşem bir ortayı kaçırarak benim o minik kalbimi yaraladın. Yaraladın minik kalbimi.
Ya öyle konuşma bak şimdi üzülüyorum ben sonra evde ağlıyorum.
Üzülme, üzülür. Aa fazla çıktık ya. O Özkan Bey yapmayın.
Dedik abi. Bak şimdi pozisyonu izleyelim.
Pozisyonda bütün suç senin. Kabahatli sensin. Hadi ben buradan vuramadım.
Bir bakalım, bir bakalım. Tamam bir izleyelim pozisyonu. Geçmeseydik keşke.
Ve barış. Haydi yeniyoruz. Bir gol daha atıyoruz. Bam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıfır sıkıntı.
Kanka yürü. Yürü kanka. Yürü kanka. At oradan aşağı bana doğru. At onu bana doğru. Ah atamadı.
Atacaktınız diğer arkadaş kesecek diye şey yapmadım. Siz de ya siz gerideymişsiniz biraz. Yıllarca WWE'de spikerlik yaptıktan sonra burada kendimiz oynamak çok değişik bir duygu ya.
Tabii ki. Tabii ki. Çok haklısınız da. Bir tane daha yemesek per.
<laughs> Ya atmasalar bari.
Yeme bunu. Yeme bunu. Yapma Volkan.
Aa beni <laughs>
Heh. Kanka seni orada kaleye sokup topu vurdurtacaktım ama zaten olmadı o öyle bir olay. Götür abi. At artık ortayı. Yapma Volkan.
Ha, roket hiç yoktu ya, vuramadım orada.
Yapma.
Aa son anda. Vursana.
Yedirirler mi lan adama ha?
Siz kime şekil yapıyor? Pardon pardon yanlış. Ben bir çıkıştım böyle siz öyle deyince.
Güzel. Atarsın bunu derken yine kapıldı top ama ben de bu top şöyle güzel. Güzel.
Çok güzel uçan roket hareketleri. Ama dediğimiz gibi evde denemiyoruz bunları.
At bunu Özko.
Aslında.
At bunu Özko. At bunu Özko.
Ya bıraktım ben atar şimdi.
<laughs> Kanka yapma etme kanka.
Tamam sakiniz. Çok güzel ortaladı adam size. Burak Bey.
Yaz, yaz bunu. Lan.
Adrian.
Dur daha başaramadın dur. Vur o topa. Allah. Daradarından, darararın. Ey tamam sıçtı salak.
Bırak bana roketi. Lan!
Peki.
Roketi bırak diyor, peki diyor, alıyor. İşte bu. Kızdım ama attı sonunda. Güzel. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi? Vur abi. <laughs> Tamam kanka vurma, bırak kanka vurma.
Ya vuruyordum. <laughs> Gol yemediğim sürece iyi şu an.
Hayır!
Yakıştı mı? Yakıştı mı? Sizin gibi yıllardır spikerlik yapan şahsına müdahir bir insana.
O ne demek lan?
Bilmiyorum, şu an uydurdum.
Alan oğlum ya.
3 saniye atarız, atarız.
<laughs> Oluyor mu kanka? <laughs> Aşkım oluyor mu? Özkan yemek de kanka.
Yok yok, bitti.
Hayır!
Bitti, bitti, sakin.
Bitsene lan artık.
Niye bitmiyor abi?
Ha.
<coughs> Kendimi halı sahada hissettim. 5 dakika daha abi, sonra tak abi. <laughs> Bitmiyor.
Hayır Özkan yakala! Hayır!
We are the... Aa, biz yedik değil mi? Pardon. We are the loser. <laughs>
Bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiysen bunun altında bir tane de önceki video var. Ona da gir, ona da bir bak derim. O da çok güzel bir video. Ayrıca Burak Oyunda mobil uygulamasını hala indirmediysen hemen indir derim. Çünkü ona özel oyun canlı yayınları, ona özel oyun videoları, ona özel duvar sohbetleri var. Biliyorsun mobil uygulamamızda duvar özelliği var. Orada girip istediğin gibi sohbet edebilirsin. Ben de orada takılıyorum ha. Hemen bunları da yap. Unutma.